Merhaba, ben Dr. Banu Taşcı Fresko. Bu videomda sizlere ikinci kitabım Artık Ağrımasın'ı tanıtmak istiyorum. Bu kitabımı fibromiyalji üzerine yazdım. Fibromiyalji kronik kas ağrısı ve yaygın vücut ağrısı demek. 6 aydan uzun süren, özellikle insanın boynunda, sırtında, kollarında, bacaklarında, belinde gördüğümüz ve yapılan radyolojik ve biyokimyasal tetkiklerde herhangi bir problem saptanmayan hastaların ağrılarına fibromiyalji ağrıları diyoruz. Fibromiyalji ağrıları genellikle tetik noktalarla seyrediyorlar. Tetik nokta dediğimiz kasların üzerinde bulunan sertleşmiş noktalar ve bu noktaların üzerine basınca hastalarda şiddetli bir şekilde ağrı ortaya çıkabiliyor. Çoğunlukla trapez kaslarında ağrılar oluyor. Ama sırtta özellikle iki kürek kemiğinizi düşünün. Ortada omurga var. Omurga ile kürek kemiklerinizin arasında şöyle ortadan bir hat çizin. İki yanlı olarak romboid kaslarımız var. Romboid kaslar en çok tutulan kaslar ve bu romboid kasların tutulması hem sırt ağrısına hem boyun ağrısına hem de bel ağrısına neden olabiliyor. Dolayısıyla tetkiklerde de bir problem çıkmayınca insanlar ve doktorlar birazcık da tam ne yapacaklarını bilemez bir hale gelebiliyorlar. Fibromiyaljinin pek çok nedeni var. Bu kitapta bu nedenlerden bahsetmeye çalıştım. Bu nedenlere yönelik olarak tedbir aldığınızda veya bu nedenlerin üstesinden gelebilecek şekilde hareket ettiğinizde ağrıların da belirgin olarak azalabildiğini biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü ben de bir fibromiyalji hastasıyım. Bu yazdıklarımı birebir hem yaşadım hem de uyguladım. Dolayısıyla gerçekten işe yaradığını biliyorum. Ayrıca hastalarıma da önerdiğimde hastalarım bir ay, 2 ay sonra bana "Doktor hanım, gerçekten söyledikleriniz işe yaradı ve gerçekten ağrılarım geçti. İnanamıyorum. Neden bana bunu daha önce kimse söylemedi?" diyerek geri dönüş yapıyorlar. Artık Ağrımasın kitabımda önce fibromiyaljiyi anlattım. Size demin anlattığım şekilde ama tabii daha ayrıntılı olarak. Hem ağrılı noktalar nelerdir, hem tetik noktalara neler neden olur, fibromiyaljinin risk faktörü nelerdir, bunları anlattım. Bu arada 40 tane risk faktörü var. İsterseniz onları size kısaca bahsedeyim. Yani bu risk faktörlerine sahipseniz, bu genellikle insanlar bunların 2, 3, 5, bazen de 10 tanesine sahip oluyorlar. Tek bir tane risk faktörü olan hasta bugüne kadar pek görmedim. Tek bir tane risk faktörü büyük ihtimalle ağrıya neden olmaz çünkü. Ama bu risk faktörlerine sahipseniz şu anda değilse bile ileride fibromiyalji hastası olma ihtimaliniz yüksek. Fibromiyalji risk faktörleri neler? Bir tanesi kadın olmak, diğeri ailede fibromiyalji hastası olması, bir diğeri depresif mizaca sahip olmak, daha önce depresyon tanısı almış olmak veya panik atak tanısı almış olmak, anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu tanısı almak veyahut da genel olarak distimi dediğimiz depresif olmayan ama normalde bir ruh haline sahip olmak veya duygu durum haline sahip olmak fibromiyalji açısından risk faktörleri. Diğerleri neler? Kronik stres, çocukluk çağı travması öyküsü, prematüre doğum, bebeklik ve çocuklukta hastane yatışı veya yanık öyküsü, ayrılık, boşanma, bir yakınını kaybetme, hareketsiz yaşam. Bu özellikle benim masa başında çalışan hastalarımda çok gördüğüm bir problem. Hem masa başında çalışıyorlar hem genellikle %100 olmasa bile masa başında çalışan hastalarım stresli bir iş hayatına sahip oluyorlar. Uzun saatler masa başında oturup bir de hareket etmedikleri zaman, özellikle sabah, öğlen ve akşam herhangi bir şekilde hayatlarına hareket katmadıkları zaman ağrıları çok şiddetli oluyor ve düzenlenen ağrı kesici tedavilere ağrılar genellikle yanıt vermiyorlar. Bunun dışında duruş bozukluğu. Duruş bozukluğu çok çok önemli. Duruş bozukluğu dediğimiz şey omuzların içeri doğru çökmüş olması ve sırtın arkasında bir kamburlaşma meydana gelmesi, başında ileride olması. Bu demin bahsettiğim romboid kaslara belirgin şekilde yük bindirdiği için ciddi olarak ağrılara neden oluyor. Bizim istediğimiz duruş şekline omuzların arkada olması, göğüs kemiğimizin düz olması ve başımızın tam omurgamızın üzerinde yer alması. Sanki kafamızın tepesinden bizi bir ip ya da bir balon yukarı çekiyormuş gibi. Veyahut da burada bir bardak su var ve bu bardak su öne veya arkaya eğildiğimizde dökülecekmiş gibi. Şu şekilde durduğumuz zaman hem omurgamıza binen yük azalıyor hem de başımızı taşıyan boynumuzun arkasındaki kaslara binen yük azaldığı için belirgin olarak ağrı çekme ihtimalimiz azalıyor veyahut da var olan ağrılarımızın tedaviye yanıt verme ihtimali artıyor. Düşük sosyoekonomik düzey, vardiyalı çalışmak, işte maddi ve manevi doyum alamamak, iş yeri stresi ve tükenme sendromu, hayır diyememek, kendini ifade edememek ve kendine güvensiz olmak, çaresizlik ve çıkış yolu bulamamak, bu maalesef çok önemli ve biraz benim hastalarımda tıkandığım bir yer. Genellikle psikiyatrist arkadaşlarımdan yardım istediğim bir alan. Çaresizlik hisseden hastalar genellikle kendilerini depresif de hissediyorlar ve bu çaresizlik hissi, sıkışmışlık hissi, kapana kısılmışlık hissi onlarda vücuttaki stres reaksiyonunu ortaya çıkararak ağrıların çıkmasına neden oluyor. Dediğim gibi mutlaka psikiyatristlerden yardım alıyorum ben bu konuda. Beraber hastaları takip ediyoruz ve o zaman çok daha iyi sonuç alıyoruz hastalarımızdan. Anlaşılmamak, destek görmemek yine bu konuyla da ilişkili ve yine bir diğer risk faktörü. Mükemmelliyetçi olmak. Zaten biliyorsunuz fibromiyalji mükemmelliyetçi hastaların hastalığı olarak biliniyor. Her şey düzgün olsun, her şey istedikleri gibi olsun, her şey mükemmel olsun diye hastalar stres yaşadıkları için, bu çocukluktan gelen bir alışkanlıkta olduğu için uzun yıllar sonrasında bu fibromiyalji ağrılarına neden olan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Batı tipi beslenme, özellikle gluten ve inek sütü ürünlerini tüketme, aynı zamanda katkı maddeli besin fazla miktarda tüketme ve abur cubur çok tüketme Hem vitamin mineral eksikliğine yol açması bakımından hem de enflamasyona yol açması bakımından ciddi olarak ağrılara neden oluyor. Kilolu olmak maalesef fibromiyaljinin risk faktörlerinden bir tanesi. Ben geçmişimi hastalarımın birçoğu biliyorlar, takipçilerim de biliyorlar. Çok daha kilolu bir insandım ve kiloluyken ağrılarım çok daha şiddetliydi. Metabolik sendrom, yaş alma ve menopoz, hasta bina sendromu, büyük şehirde yaşamak, vitamin ve mineral eksiklikleri, romatizmal hastalıklara sahip olmak, kronik yorgunluk sendromu, hipotiroidi ve Hashimoto hastalığı, disbiyozis ve artmış bağırsak geçirgenliği ve eşlik eden mide bağırsak yakınmaları, mide bağırsak şikayetleri ve IBS dediğimiz irritable bağırsak sendromu olması hastalarda, SIBO yani ince bağırsaklarda artmış bakteri yoğunluğu, non-çölyak gluten hassasiyeti, histamin intoleransı, FODMAP ve fruktoz intoleransı, çölyak hastalığı, otoimmün hastalıklar, inflamatuar bağırsak hastalıkları, tip 1 ve tip 4 alerjiler, astım, alerji ve atopik cilt hastalıkları, sigara içmek ve hipermobilite sendromu veya Ehlers-Danlos sendromu ağrılara belirgin olarak neden olabiliyor. Benim hastalarımın büyük çoğunluğunda hipermobilite var. Hipermobiliteyi nasıl anlıyoruz hastalarda? Elinizi kendinize doğru tutun, avuç içiniz size doğru baksın. Sonra yandan göstereceğim ben size. Siz tabii kendinize doğru yapacaksınız. Baş parmağınızı öne doğru, yani kendinize doğru bükerek bileğinizin içine değdirmeye çalışın. Ben hafif hipermobil bir insanım. Bu birazcık yaklaşıyorum ama tam olarak değmiyorum. Bakın bu tarafta neredeyse değiyor. Bu bulgulardan bir tanesi. Diğeri serçe parmağınızı 90 derece bükmeye çalıştığınızda 90 derecenin üzerine çıkıyorsa, benimki tam 90 derecede, ucu birazcık aşağıya doğru kıvrılıyor. Bu da yine hipermobilitenin bir göstergesi. Diğeri, kolunuzu yana doğru açtığınızda buradaki çizgi eğer dış bükey bir hal alıyorsa, yani bakın benimki hafif iç bükey ya da düz diyebiliriz. Ama bu eğer dirseğinizin iç bükey olan çıkıntısı dışarı doğru çıkıyorsa bu da bir hipermobilite göstergesi. Diğer bir göstergede dizlerinizi bükmeden ellerinizi şap diye eğer yere değdirebiliyorsanız bu da yine hipermobil olduğunuzun bir göstergesi. Hipermobilite demek adından da anlaşılacağı üzere fazla esnek olmak demek. Şimdi normalde bize bir miktar esneklik lazım ki ellerimizi kollarımızı hareket ettirebilelim ve belli bir hareketleri yapabilelim. Fakat eklemleri yerinde tutan bağ dokusu eğer zayıfsa, ki hipermobil hastalarda bu durum böyle, o zaman bu eklemi yerinde tutan güçler diyeyim yeterli olmuyorlar ve bu eklem olması gerekenden daha fazla hareket ediyor. Mesela hipermobil hastaların parmakları normalden daha farklı şekildedir. Kuğu boynu dediğimiz böyle Şekil değişiklikleri de görülebilir hastalarda. Bu yıllar içerisinde bu normal halde olmayan eklemler hem aşınmaya daha açık oluyorlar hem de yaralanmaya daha açık oluyorlar. Günlük hareketleri yaparken, ağırlık kaldırırken, poşet taşırken, arabada arka koltuktan bir şey alırken, bebeğinizi kaldırırken herhangi bir şekilde üzerine bir yük bindiğinde veyahut da normalden olması gerekenden fazla bir şekilde hareket ettiğinde, daha doğrusu hareket ede ede bunlar ağrıya açık hale geliyorlar ve hastalarda yıllar içerisinde ergenlikle başlayarak ama 30'lu yaşlardan sonra daha belirgin olarak ağrıları görüyoruz. Fibromiyaljiye neden olan risk faktörlerinden bahsettikten sonra ise sizlere neler yapabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Adım adım hem sağlığınızın ve beslenmenizi nasıl düzelteceğinizden, hangi vitaminleri, hangi mineralleri kullanacağınızdan ve sonrasında da hangi hareketleri yapacağınızdan bahsetmeye çalıştım. Vitamin ve mineraller demişken magnezyum bölümü biraz uzun bir bölüm ve benim hem web sitemde hem de Instagram hesabımda magnezyumla ilgili daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Fibromiyalji hastalarında magnezyum çok çok önemli. Magnezyumun çeşitleri var. Onları diğer videolarımda anlatmıştım sizlere. Magnezyum kullanmak özellikle büyük şehirde yaşayan ve kronik ağrı yaşayan bir insan için olmazsa olmaz bir durum. Bu nedenle eğer fibromiyalji ağrınız varsa diğer videolarımı izleyerek magnezyum kullanmanızı öneririm. Kitabın son bölümünde ise nefes, meditasyon ve yoga akışları koydum. Nefes ve meditasyonu sizlere sevgili Neslihan İskit hocam anlattı. Bunlardan nefes tekniklerini anlattıktan sonra meditasyona nasıl girebileceğimize dair bilgiler bulabilirsiniz. Sonra da iki tane bölümde de ben size iki çeşit hareket gösterdim. Bunlardan bir tanesi restoratif yoga. Restoratif yoga yine benim YouTube'da pek çok videom var bu konuyla ilgili. Ağrılı zamanlarda yapabileceğiniz, eklemlere yük bindirmeyen ve sinir sistemini rahatlatan yastıklar, battaniyeler, yorganlar eşliğinde yaptığımız desteklerle ilerleyen bir yoga tipi olduğu için ağrılara, özellikle çok şiddetli ağrınız olduğunda sizleri rahatlatacak bir yoga türü. Aynı zamanda da sabah ve akşam düzenli olarak yataktan çıkmadan veya yatağa yattığınızda yatakta yapabileceğiniz hareketlerde olduğu için uzun vadede düzenli olarak yaptığınızda ağrıların gelişimini engelleyebiliyor. Bir diğer bölümde masa başı egzersizleri. Yine benim YouTube'da pek çok masa başı egzersizi videomu bulabilirsiniz. Ama bu kitapta da masa başında otururken yapabileceğiniz özellikle trapez kasları, romboid kasları ve boyun kaslarını rahatlatacak ve güçlendirecek hareketlerden bahsettim.